Şimdi arkadaşlar daire çekmeye gidiyorum. Dairemiz 3+1, birinci kat. Opak bahçesi de var. Evde hiç masraf yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu anda daire doğru gidiyorum arkadaşlar bu arada. Şöyle çeke çeke gidiyorum. Yani burası sıralamaya geçiyor bu arada. Bu daire bana yardım edecek bir kardeşim Oray Battal. O şu anda o motoru kullanıyor. Beraber gidiyor. O bana yardım ediyor. Beraber çekiyor daireden videodan. Şimdi vergi dairesine zaten geldi. Şurada BİM var arkadaşlar. BİM'i görmüşler. Emrah çıktı. Hüseyin abi! Hüseyin abi! Dalmış dalmış. Şöyle vergi dairesi burada. Kapı burada. Bunun hepsi emlakçı arkadaşlar. Kapı burada şöyle geçerse.
Arka sokak A101 çok zaten.
A101 burada. Tostçu Aysel abla burası bu arada. Çok meşhur tost yapıyor burada. Herkes burada tost yapıyor. Fiyat uygun oluyor. A101'de zaten hemen şurada dairemiz. Şok Market A101 karşı karşı bu arada. A101'e geçtikten sonra şu müstakil ev gördüm hemen karşında. Binamız şu bina arkadaşlar.
Burada da çok var.
Tabi burası şu bina. Sağa döndüğü zaman bina önüne geldi. Köşe bina. Şurası bu arada. Motoru şuraya bırakalım. Birinci kat yüksek biraz daha çok yüksek değil. Arkadaşlar dairemiz burası. Şu birinci kat. Köşe bina. Burası Sıra Bademler geçiyor. Sıra Badem mağazasına geçiyor arkadaşlar.
Merdivenden yukarı çıkıyorum. Burada da bir şey var. Arkadaşlar burada başlıyorum. Şöyle bir mutfağımız var. Yani yeni bir daire, 10 yaşında bir daire. Şöyle tezgahı göstereyim. Ekmek sepeti burada. Doğalgaz içeride bu arada. Kapılar bu şekil. Banyo bu şekil. El yıkama yeri. Fayansları böyle. Arkadaşlar atlamayı unutmayın. Abone olursa sevinirim. Beğenmeyi unutmayın. Beğenirse daha çok sevinirim. Burası yatak odası. Tabi bu malzemeler hepsi alınacak arkadaşlar. Şu an içinde malzeme var.
Banyo var.
Ebeveyn banyosu da var arkadaşlar burada. Şöyle bir banyosu var içeride. İki tane banyo, iki tane tuvalet. Hani evde hiç masrafı yok var arkadaşlar. Sadece bir evine gelirse boya yaparsa evine oturursun bu arada. Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Bu dairesi arkadaşımız ilgilenecek. Kapıları beyaz bu arada. Şöyle ışıklarımızı açalım bakalım bir. Bir tane tuvalet burada da var. Bunun ışığı açalım. Nerede açılıyor? Burası hol. Çok uzun değil. Çelik kapısı da güzel bu arada.
Ama sağ tarafta bir çocuk odası var burada. Şöyle birinci kat bu şekilde arkadaşlar. Camlar tabii yüksek. Burası salon. Köşe bina. Burada iki tane cam var bu arada. Bir tane oda burada var bu arada. Arkadaşlar, ben daire beğendim bu arada. Daire çok hoşuma gitti. Birinci kat tabi. Kim alırsa o da beğenir inşallah. Şöyle ufak bahçesi de var burada. Camı açmıyorum. Şöyle burada gösteriyorum. Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yeni video görüşmek üzere.